Dostlarım merhaba. Arkadaşlar yirmi sekiz Haziran ve yirmi dokuz Haziran için değerli dostlar maçlar çıkarttım. yirmi sekiz Haziran'da Halmstad, Trelleborg, Norrby, Östersund, Giremio. Bu üç maç arkadaşlar. Bu Giremio var. İkinci lig, Brezilya iki, Paranaense, Libertadores, Colo, Colo Internacional arkadaşlar. Libertadores. Bu iki maça bunlardan birini ekleyebilirsiniz veya bu beş maçtan bir kupon yapabilirsiniz. yirmi dokuz Haziran'da da arkadaşlar Inter Turku Helsinki Haka Kupion. Kupa maçları bunlar da arkadaşlar. Şöyle bakalım. Finlandiya'da kupa maçları. Bunlar iki maç değerli dostlar. Yani böyle bir maç çıkarttım. Annemin hastane durumu vardı arkadaşlar. Maç çekmedim ama pek maçta yoktu arkadaşlar. Öyle yani kupon yapacak değerli dostlar. Kaybetmenizi de istemiyorum. Kaybetmenizi de istemediğim için değerli dostlar öyle pek kupon kupon da yapmak istemedim. Mesela burada gayet iyi takım arkadaşlar. Neyin nesi yani, bu maça bakacağım, bu dursun bir. Neyin nesi yani bu. Neyse. Kafamı, kafam karıştı şimdi oraya bakınca. Bu dünkü verdiğimiz kupona da bir bakalım, hızlı geçeceğim arkadaşlar. Yani videolar uzun oluyor diyorsunuz, haklısınız. Dün Ranheim kafam olsa arkadaşlar. Karşılık gol var. Üst Ranheim alır. Ama sürprizi hiçbir zaman elden bırakmayın arkadaşlar. Yani dikkat edin. Küçük oranların hiç, yani küçük oranlarda artık gelme ihtimali arkadaşlar. Favori takımlar kazanma oranı çok düştü. Yani dikkat edin. Hemen hemen on maçın dördüne kadar düştü arkadaşlar. üçe kadar düştü. Dikkat edin. Sirius Göte, Göteborg'u arkadaşlar bir önceki maçını izlemiştim. İnternetim de azdı, bırakamadım maçı. O derecede müthiş bir futbol oynadı. Son dakikalarda geldi goller. iki sıfır almıştı. Yani çok beğenmişim. Karşılık gol var mı demiş. Bu Landskrona arkadaşlar. Neyin nesi anlamadım. Atan yiyen bir takım. İzledim birkaç maçını. İyi bir takım. Ben Orabron'un atabilir mi acaba diye bir şey vardı. Vallahi Elfsborg'u vermedim arkadaşlar. dört bir. Oran da yoktu. Kalmar'ın alacağını söylemiştim. Malmö iki bir almış. Yani Malmö'de yok. Bir şey yok. Onun dışında bir arkadaş şu maça kaç on buçuk korner mi oynuyor? dokuz buçuk mu oynuyor? Geçmiş olsun kardeşim. on bin euro. Vallahi bravo ya. Ben hayatım iddiayla geçti arkadaşlar da. Yani artık demek ki yani ne diyeceğimi bilmiyorum arkadaşlar ya. Kırmak da istemiyorum. Adam büyük kaybetmiş. Yani alt yani bula bula bu maçı mı buldun kardeşim ya? Buyur bakalım arkadaşlar. Sao Paulo. Ben Juventus'tan kaçırdık arkadaşlar. iki bir olsa şu maç ne para kazanacaktık. Şöyle yakaladık. sıfır iki çifte şans üç buçuk alttan kazandık arkadaşlar. sıfır iki çifte şans üç buçuk alttan. Aşağı yukarı bu oranla ha arkadaşlar.
beşti. Yani. Bütün oranlar maç sonu iki diyor arkadaşlar. Bu on elli. on bir, on yedi neyin nesi ben de çözemedim arkadaşlar. Herkes soruyor. on bir, on yedi oldu mu kaybetmiyor takım. Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Yani neyin nesi ben de yani bilmiyorum ama gördüm. Bu son iki senede ben de o oranlara taktım. O oranlar üzerinde oynuyorum değerli dostlar. Yalnız bütün ikiyi gösteriyor maç. Değerli dostlar. Ama sıfır ikiden yakaladık. Başka bu Goiás maçında kaç korner varmış? Ona da bakalım. Buyur on korner kardeşim. Yani sen C R I'yi seçmişsin de on bin euro, on bin euro yüz seksen milyar kardeş ya. Burada kaç korner? Yani bu maça ben korneri gözüm kapalı basardım kardeşim. Sao Paulo Juventus'te. Kötü bir takım falan değil arkadaşım Juventus'te ya. Biraz maçlar da izlemek geçmiş olsun. Yani diyebilecek bir şeyim yok arkadaşım. Yani ne diyeyim? Yani diyebilecek de bir şeyim yok. Valla o gün ben kuponda kaybetmezdim arkadaşlar. Şu bir gün önceye bakalım. Bu starta güvendik. Ama Convix'ler diyemiyorsun işte arkadaşlar. Bütün oranlar iki diyor. Arkadaşlar bütün oranlar iki diyor. Yorumlarken de dedim on yedi. on bir de vardı arkadaşlar burada. Onu silmişler. Yani bütün bu on yediyi gördüm kaybetmiyor. Değerli dostlar ilk yarı ikiye de oynayacağımı söylemiştim. Maç bir. Ben ama startın bir, iki buçuk üstü dedim bu maça. Yani Barone, Barones falan var arkadaşlar. Ona, yani startı da üç dört kere izledim. Startı izledikten sonra yaptığım yorumların hepsini de zaten start kaybetti. Değerli dostlar. iki iki kaldı. Bilmem ne oldu değerli dostlar. Yani startta çözmüş değilim ama detaylı baksam yani bu o günde kuponu yakalardık. Sonradan çok üzüldüm. Geç gördüm arkadaşlar şunlara. Mesela Eksil Tuna. Bu takımı çok izledim, takip ediyorum. Bunun olduğu maç karşılıklı gol var üstür arkadaşlar. Bu Utsuntens iyi takım. Buraya buna da karşılıklı gol vardır yatardık ama bu Eksil Tuna'yı verirdim değerli dostlar. Yani verirdim. Zaten Stabek'i gördüm alt arkadaşlar. Ne gol atıyor ne gol yiyor ya. Yani o gün bedavadan kuponu yaktık, ona üzüldüm. Gelelim bugüne. Arkadaşlar Halmstad Trelleborg zaten üç maç var değerli dostlar. Şöyle de göstereyim. İsveç'te Süper Atan'da üç maç var değerli dostlar. Bunun ikisini seçtim. Halmstad maçı değerli dostlar. Şöyle bir oranlara da bakalım. bir otuz üç beş canlı puan durumunda Halmstad lider. yirmi bir gol atıp dokuz. Yani iki gol atıp bir gol yiyen bir takım. Trelleborg'da atan yiyen bir takım. Arkadaşlar. Şöyle iç sahaya bakalım. Bir yenilgisi var Halmstad. Kime yenildiğini de biliyorum ya. Unuttum şu anda. Trelleborg'da bakın arkadaşlar deplasmanda iki gol atıp iki gol yiyen bir takım.
Şöyle tekrar dönelim. Valla Halmstad'ın arkadaşlar Karım Sedat var. Samuel Kron, Johansson var yirmi iki yaşında. Mikael Baumann var. Hücum gücü değerli dostlar. Trelleborg'da da Henry Ofia var. Nijeryalı yanılmıyorsam yirmi iki yaşında. Martensen var. Isaac Johnson var. Defans oyuncusu bu arkadaşlar. Yanılmıyorsam sağ defans. Bunun da üç golü var. Öyle vallahi arkadaşlar karşılıklı gol var diyorum. Her iki takım da gol atar. bir altmış üç oranlar. Karşılıklı gol var. bir iki çifte şansla diyebilirsiniz. Karşı ne oluyor? Yani iki buçuk üstü oluyor ama her iki takımda gol at. Oran yüksek. Yurt dışındaki arkadaşlar. Gerçi biliyorsunuz arkadaşlar. Attığınız artık öğrendiniz onu da. Her iki takımda gol atar. Taraflı. Mesela düşünsenize bunu Trelleborg'un aldığını arkadaşlar. Yani on yedi on sekizdir. Her iki takımda gol atar Trelleborg mesela. bir iki Trelleborg. üç iki Trelleborg. Müthiş bir orandır değerli dostlar. Valla ben karşılıklı gol var olacağını yani şeyin Halmstad çok favori gözüküyor ama Trelleborg da öyle kötü bir kadro değil arkadaşlar. Karşılıklı gol var diyorum değerli dostlar. Birinci maçımız bu. İkinci maçımız arkadaşlar bu Norrby Östersund. Şöyle bir bakalım. bir kırk dört dört yirmi. Arkadaşlar ne ikisi de gol atamayan gol yiyen takımlar. Değerli dostlar. yedi on üç sekiz on dokuz değerli dostlar. Yani bir gol bile atamayan iki takım, iki gol yiyen, biri de işte bir buçuk gole yakın yiyen. bir nokta üç değerli dostlar. Şöyle oranlara bakalım. Arkadaşlar bu üç üç gol sıfır iki skor var ya, oradan Östersund diyelim. üç fark falan yemez. üç gol bile olacağını sanmıyorum arkadaşlar. Hatta ilk yarı iki denenir arkadaşlar. İlk yarı iki. De dört elli gelmiyor arkadaşlar. İlk, ilk yarı ikide de ben dört ellinin geldiğini pek rastlamadım. dört on, dört otuz geliyor. dört yirmi geliyor. dört elli gelmiyor arkadaşlar. Ben üç bu. Bu iki. Bu beş maçtan arkadaşlar üç maç bir kupon elde. Bu giremiyor arkadaşlar. Brezilya birinci liginden düştü geçen yıl. Değerli dostlar. bir on dokuz sekiz yetmiş beş oranlar verilmiş. Puan durumu bakın Cruzeiro gibi takım şampiyonluk görmüş. O da arkadaşlar burada. Değerli dostlar. Kadrosu çok iyi arkadaşlar. Geçen sene kadroyu korudu. üç, yalnız üç dört üç oynuyor bu. Bu Beşiktaş'taki Valerien Ismael. Beşiktaş'ta kaç hafta onu oynatır bilmiyorum arkadaşlar. Beşiktaş üç dört üç oynayamaz değerli dostlar. İstediğin kadar, istediğin futbolcu al ya. Türkiye'de arkadaşlar taraftarı memnun edeceksin. Hakemleri memnun edeceksin. Şunu edeceksin. Gerçi Beşiktaş'ın hakemlerle bir sorunu yok arkadaşlar. Belli. Kimse de kızmasın. Grêmio'da Janderson var arkadaşlar. Diego de Souza, Bitelos'u var. Nicolas'ı var arkadaşlar. Hücum gücü yalnız on iki gol atmış. Maç başına bir, yani çok sağlam oynuyor arkadaşlar. Çıkmak istiyor.
Londrina kötü bir takım değil arkadaşlar. Bakın on beş gol atıyor. Ondan daha çok gol atıyor. Bir maçta bizi yaktı arkadaşlar da. Şöyle iç sahaya bakalım. Grêmio bir yenilgisi var. dokuz gola. Yalnız iç sahada bir buçuk gol atıp arkadaşlar sıfır gol bile yemiyor değerli dostlar. Londrina'da deplasmanda bir galibiyet aldı. Orada da bizi yaktı arkadaşlar. Çok büyük kaybetti. iki gol atıp yani de, yiyen bir takım değerli dostlar. Valla bu sıfır ikiyi görüyorsunuz yine arkadaşlar. üç fark falan yemez. Londrina arkadaşlar. Zaten üç gol olacağını sanmıyorum arkadaşlar. Yani üç, bir kırk üç oranlar. Ya nedir? Yani en ideali bir üç buçuk alt da bu Londrina çok değişik bir takım arkadaşlar ya. Yani ben üst bile olacağını sanmıyorum. Bunu da böyle geçelim. Biraz hızlı geçelim arkadaşlar. üç fark yemez. bir kırk üç oranlar. Geldik Paranaense Libertad. Paraguay'da arkadaşlar Libertad şampiyonluğunu ilan etti. Bu hafta herhalde son maçını oynayacak. Orada Paranaense'yi arkadaşlar hepimiz tanıyoruz. Luis Felipe Scolari'nin takımı. Müthiş bir takım değerli dostlar. Pablo Felipe Miguel, Miguel Ramulo. Göze çarpan arkadaşlar. Göze çarpan üçlüsü. Son maç dört iki. Çok büyük kaçırdık arkadaşlar. bir elli bu dört iki skorlar benim iddaa oynama sebebimdir değerli dostlar. Bu dört iki, üç üç. Ben bu skorlar için iddaa oynayan bir adamım arkadaşlar. birden iki, ikiden bir. Bunun hastasıyım ben. Yok kornermiş, yok bir abi on bin atacağım bana. Ya bırakma kardeşim, gidin ya. Gidin çöple oynayın ya. Çöple oynayın ya. Senede arkadaşlar elli tane korner bilseniz ne olur ya. beş tane kaybetti mi bütün her şey kaybetti. Adam on bin euro basmış. Ya bırakın ya. Ha bu korner, korner varsa olur arkadaşlar. Yani bu dört sıfırdan dört iki bitti. Bu maçta korner, morner hepsi olur arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani. Ya zaten korner de söylüyorum arkadaşlar diyorum. Brezilya takımlarından mesela kaç bu maçta dokuz bence olur. Artık Paranaense defanstan da gol atıyor. Öyle makine gibi bir takım oldu. Ön liberosu gol atıyor. Bakın arkadaşlar son maç ne olmuş. İzledim dört iki maç arkadaşlar. Gollere bakalım. Kadro. Buyurun arkadaşlar. Hugo Moura, Eric. Ön iki, dört ikinin önündeki Ramolos'u arkadaşlar. Gol atan. Müthiş bir takım. Değerli. Bragantino harika bir takım arkadaşlar. Ciddi söylüyorum. Yani müthiş. Hücumcu. Süper. Hele geçen sene daha çok. Şu maçın dört ikisini kaçırdım, ona yanıyorum arkadaşlar. Ben çok üzüldüm. O gün bir dört iki daha vardı. Onu da kaçırdım o yüzden. Yani biraz da şans olacak değerli dostlar.
Mesela dört iki ne veriyormuş arkadaşlar? Buna da bakalım. Yok, maç başında vardı arkadaşlar. yetmiş üç falandı yani. Biliyorum. Çünkü bir arkadaş yakalamış arkadaşlar. Bizde yetmiş üç. yüz yirmi beş orandan arkadaşlar İsviçre'de yakaladı. Osman Bey buradan saygılar. Kuponu da attı arkadaş. yüz yirmi beş orandan arkadaşlar. Libertad'la arkadaşlar nasıl bir takım? dört dört iki oynuyor. Melgarejo diye bir futbolcusu var. Santa Cruz var arkadaşlar. kırk yaşında. Hepimiz tanırız. Bu City'de, Miti'de. Bir de bir Trabzon'da oynamış. Benfica'da oynamış. Cardozo'su var. otuz dokuz yaşında. Hücum gücü bu. Arkadaşlar ben bir diyorum ya. Ya bir. Korner diyor. Bu maçta korner de olur arkadaşlar. sekiz dokuz korner, on korner çıkar yani. Yani Paranaense müthiş bir takım olur. bir olur arkadaşlar. Mesela sıfır iki, dört kırk, iki sıfır olabilir arkadaşlar. dört kırk, iki sıfır, da üç sıfır da olabilir arkadaşlar. Yani müthiş bir takım. Paranaense artık. Ama iki günde bir maç yapıyorlar arkadaşlar. Libertad karşı tarafta şampiyonluğunu ilan etmiş. Net şekilde oyuncuları dinledi. Gerçi bu da dört sıfırdan sonra ilk yarıda aldı skoru. Ondan sonra dinlendi. Mesela dört kırk altı. Bu oranlar hep deneyin arkadaşlar ya. Ben hep deniyorum değerli dostlar. birden iki altmış. Futbol bu arkadaşlar. ikiden bir yirmi dokuz. dört doksan. Neyse bir oranlara bakalım. dört altmış, sekiz yetmiş beş. Bakın sekiz yetmiş beş gelen oran. altı elli, sekizde gelen oran arkadaşlar. dokuz dışında maç sonu iki diyor da yok arkadaşlar ya. Mümkün değil ya. Paranaense. Son arkadaşlar Brezilya Ligi'nin tamamını izledim. Brezilya Ligi'nde internasyonel ve lider dışında arkadaşlar tüm takımlar eşit. Bakın Fortaleza iki sıfırdan üç iki falan yenildi. Öyle yani kötü. Cuba birazcık arkadaşlar altlarda. O da lig sonuncusu sanırım. Goiás'a yenildi bu hafta. Onun dışında tüm takımlar eşit arkadaşlar. Valla bu Colo Colo internasyonel, internasyonel saymaya artık hangisini sayalım arkadaşlar? Hangi futbolcusunu? Buyurun. Colo Colo nedir? Şili'nin Colo Colo. Ben öyle biliyorum arkadaşlar. Şili, Şili'nin ya. Bir daha karşılaştırmaya bakalım. Son maç oynamış. Şili arkadaşlar ya. Şili'nin takımı. Valla arkadaşlar bu internasyonel üzerinden gideceğim. Colo Colo bir iki ay önce üç dört maçını izledim. Şimdi yalan olmasın. Yani internasyonel'in kimini sayacağız arkadaşlar? Yani saymakla bitmez ki. David'imi sayalım, Patrick'imi sayalım, Vanderson'umu sayalım, Carlos Topan'a, Tyson'umu sayalım. Yani müthiş. Kaybetmez arkadaşlar. bir otuz sekiz oran internasyonel. Karşı gol var olabilir arkadaşlar. Kola kola golcü bir takım yani. Her iki takım da gol atarı neymiş bunun? bir altmış bir. O da gelir arkadaşlar. İnternasyonel'da kaybetmez. Artık tercihi siz yapın.
Bu Inter Turku Helsinki kupa maçı arkadaşlar. Kupa maçı. Bu Helsinki son iki maçı kaybetti arkadaşlar. Valla bir işte takım içinde birkaç olay molay, ben dedikodu sevmeyen bir adamım arkadaşlar. İki maç, ilk maçın yenileceğini düşünmüştük. Söylemiştik. Şöyle bakalım. Uğurlu'ya arkadaşlar sürpriz bekliyor. Bu Mareheim'a da yenilmiş. iki bir. Inter Turku beş bir aldı. Ben üç fark yemez demiştim. Lahti yirmi yedinci dakikada kırmızı kart yedi arkadaşlar. Kırmızı kart yemese öyle beş bir beş bir. O işi geçeceksin. yirmi yedinci dakika sıfır sıfırdı maç. Kırmızı karttan sonra işte Inter Turku dağıttı arkadaşlar. Inter Turku'da Tamien, David Oro, Coleman var arkadaşlar. Helsinki'de de Radulovic, Terho, <coughs> Ropariski diye, yani arkadaşlar ben karşılıklı gol var olacağını düşünüyorum. Ha, biri kazanacaksa ona bakalım yedi yirmi beş, ikisi de gelen oran sekiz yetmiş beş altı. Yani karşılıklı gol var taraf oynayabilirsiniz artık. Veya her iki takımda gol atar bir iki çifte şans ama üst kupa maçları arkadaşlar ya. Burada kupa maçlarında bu üst alttan net bir sonuç vermiyor değerli dostlar. Ama ben öyle gollü bir maç beklemiyorum. En fazla üç gol arkadaşlar. Karşılıklı gol var diyoruz buna. Ben Inter Turku'nun alacağını düşünüyorum. Ama yani Helsinki'nin son iki maç kaybetmesi bir, bir patlama yapar mı? Karşılıklı gol var arkadaşlar. Bu Haka Kupiyon. İddiaya bakalım. üç yirmi bir yetmiş bir Kupiyon lider arkadaşlar orada biliyorsunuz. Bu kupa maçı. Haka'da kötü bir takım değil. üç yirmi. Rogerson'u var arkadaşlar. Zoro Costa'sı var. Yunanistanlı hücum gücü. Ervin'i var. İskoçyalı Lines var arkadaşlar. Müthiş bir dörtlüsü var. Bu Haka'nın. Kupyon'u da Brezilyalı Tales'i biliyoruz. James Ikanus'u var arkadaşlar. Wagner'ini var. Değerli dostlar. üç yirmi bir yetmiş bir oranlar verilmiş. Oranlar üzerinden dokuz gelen oran, altı yirmi gelen oran, altı gelen oran. Valla tüm sonuçlar maç sonu bir gösteriyor arkadaşlar. Bu maçta karşılıklı gol var diyoruz. Fazla ileri gitmeden kuponu kaybe kapatalım değerli dostlar. Yani bir elli beşmiş karşılıklı gol varı da. Yani Perşembe günü maç var mı arkadaşlar? Bilmiyorum. Varsa çekeceğiz arkadaşlar. Kupon şöyle günü aldım. Yine Libertadores, Sudamerika çekeriz arkadaşlar. Ya bayağı bir maç var şeyde arkadaşlar. Sudamerika'da da ama Norveç'te evet Bram Bram maçları var da kupa maçları arkadaşlar. Kupa. Artık çekebilirsek bir kupon daha çekeceğiz. Maçlarımız bu şekilde arkadaşlar. Yalnız güzel maçlar var. Araç bakın Americo Atletico Mineiro arkadaşlar.
Hulk, Hulk herhalde iyi oldu arkadaşlar. Çoktandır oynamıyor. Ignacio'ya ben bayılıyorum arkadaşlar. Atletico Mineiro'da. Eduardo Souza'sı var. Yani incelemek lazım arkadaşlar. Yani incelemeden de bir şey diyemiyorsun. Emelek'te yani golcü bir takım. Atan yiyen. Corinthians Boca Juniors maçı var bakın arkadaşlar. Maç. Vay be. Valla iki on altı, iki yetmiş beş, handikap bir sıfır. Valla arkadaşlar geçen seneden beri bunu takip ediyorum. dört sıfır, üç sıfır bitiyor ya. Değerli dostlar. River Plate kendi evinde dört sıfır yenilip de üç sıfır, bunu yanılmıyorsam Corinthians'ta arkadaşlar. Libertadores finali miydi? Yarı final miydi? Yani artık öyle bir sıfır, iki sıfır oralara da girilmiyor. Her şey gönlünüzce olsun değerli dostlar. Dediğim gibi yirmi sekiz ve yirmi dokuz Haziran kuponlarını verdim. Artık buradan bir üç maç, iki maç size kalmış. Çoğunuz farklı sitede oynuyorsunuz arkadaşlar. Ben bu üç maçta bunları ek, şey yaptım, ekledim. Bunlardan bir kupon. Yarına da arkadaşlar Inter Turku Haka. Şansımız yanımızda olsun. Mümkün olduğu kadar arkadaşlar bir beğeni lütfen. Tek istediğim arkadaşlar sadece bir beğeni. Bunu esirgemeyin. Nasyonal maçı da varmış arkadaşlar. Yani maç çok ama işte oturup bunları yorumlamak lazım. Değerli dostlar. Union Santa Fe. Karşılık gol var olur arkadaşlar. Union'un son maçları hep gollü. Atan, yiyen, açık oynayan, iyi oynayan bir takım. Nasyonal da öyle. Bu maç karşılık gol var olur arkadaşlar. Bunu da şöyle çıkartalım da takip etmiş oluruz en azından değerli dostlar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça dostça kalın. Bol şanslar herkese.